Oflu Hoca YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden kelamla devam ediyoruz. DHBT'ye giren arkadaşların sınavları umarım iyi geçmiştir. Biz kaldığımız yerden kelamla devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu esaslar arasında yer almaz diyor. Sahabe ve tabiinden olan Müslümanlar ile dini meselelerde onlar gibi düşünen herkesin genel adına selef denir. Selef metodunun esasları 7 noktada toplanmıştır diyor. Tasdik, sükut, imsak, vaat ve keyf. Baktığımız zaman burada vaat nedir? Vaat ve vaid Mutezile'nin prensipleri içerisindedir. Haliyle cevabımız bu olması gerekiyordu. Tasdik dediğimiz Allah'ın zatı, sıfatlarının hak olduğunu kabul etmek, Allah'ın eli, yüzü gibi kavramların ne yapılması, yorum yapılmaması, Allah'ın sıfatlarının olduğunu, hak olduklarını kabul etmek demektir. Sükût ise burada müteşabih hakkında soru sormamak demek. İmsak ise müteşabih ile ilgili yorum yapmamak, tevil ve tefsirden uzak durmak demektir. Keyf ise kalbi ve zihni müteşabih konularla meşgul etmemek demektir. Evet. İtikadi ve siyasi mezheplerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Düşünce özgürlüğünün sonucunda çok farklı yorumlar ortaya çıkmıştır. Bu yorumlar neticesinde iktisadi ve siyasi, itikadi ve siyasi mezhepler oluşmaya başlamıştır diyor. A seçeneği hariciler hakem olayını kabul ettiği için Hazreti Ali'yi tekfir etmişlerdir. Doğru mu? Evet, doğru. Hazreti Ali'yi ve bu olayı kabul edenleri kafir olarak addediyorlar. Doğru olarak verilmiş. B seçeneği mürciye, Mutezile'ye karşı bir tepki olarak ortaya çıkmıştır diyor. Mutezile'ye değil, hariciliğe karşı bir tepki olarak ortaya çıkmıştır dememiz gerekiyordu. Bu durumda yanlış cevabımız B seçeneği olacaktır. C seçeneği Hazreti Ali'nin Nas'la imam olduğuna inanılır. Evet, Hazreti Ali imametini aslında biliniyordu diyorlar. Haliyle doğru. Hariciler imamet konusunda siyasi eşitliği savunurlar. Doğrudur. Mutezile büyük günah işleyen kimsenin ne mümin ne kafir olduğunu söyler. Fasık olarak isimlendiriyorlardı. İki yer arasında olmak ne mümindir ne kafirdir. İkisinin ortasında fasıktır diyorlar. Bu durumda cevabımız B seçeneği olacaktır. Felsefeyi kendi anlayış içerisinde kısmen bulunmayan ve felsefecilerin alemi kadim sayması, Allah'ın cüzi olan şeyleri bilemediği ve haşrın ruhani olacağı konusunda küfre düştüğünü belirten İslam alimi aşağıdakilerden hangisidir?
Bu İslam alemi üç konuda felsefecilerin küfre düştüğünü söylüyor. Burada bir, alemi kadim saymaları, iki, Allah'ın cüz'i olan şeyleri bilemeyeceğini ve haşrın ruhani olacağı noktasında felsefecileri küfre düşmekle itham eden İslam alimi kim olacaktır? Gazali olacaktır diyoruz. İnsanın gücü yoktur. Fiillerinde hür değildir. Bütün fiilleri zorunlu fiiller gibidir. İnsanın yaptığı işin faili Allah'tır. Fiillerin insanlara bağlantısı mecazidir şeklindeki görüşüyle diğer tüm mezheplerden farklı düşünen mezhep aşağıdakilerden hangisidir diyor. Üst kısmı okursak istitaat, güç, kudret, kuvvet, takat anlamına gelir. İstitaat insanın gücü, kudreti anlamında kullanılmaktadır. Bugün insanda olup olmadığı kelamcılar arasında tartışma konusudur diyor. İstitaat, güç yetirme ne diyor? Yani gücü yoktur. Fiillerinde insan özgür değildir. Her şey Allah'ın fiilidir. Allah'ın yaptığı fiillerdir diyen mezhebi arıyoruz. A. Kaderiye, B. Cebriye, C. Hariciye, D. Mutezile, E. Eş'ari. Ne diyor? Burada cevabımız insanın hiçbir gücü yoktur diyerek Cebriye dememiz gerekiyordu. Evet, ikinci sorumuzdayız. İkinci sorumuzda selefle ilgili, buna göre selef metodlarının esasları ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Selef dönemindeki kelam çalışmaları daha çok Allah'ın zati ve sıfatları ile ilgili meseleleri içermektedir diyor yukarıdaki başlıkta. Takdis, Allah'ı cismi olan şeylerden uzak tutup layık olmadığı şeyi ondan uzaklaştırmak demektir. Doğru olarak verilmiş. Sükût, açık olmayan müteşabih konular hakkında soru sormamaktır. Zaten birinci sorumuzda da açıklamıştık. Doğru olarak verilmiş. İmsak, kapalı naslar hakkında tevil ve tefsirden kaçınmak, zihni kapalı, dili bağlı tutmak. Yani müteşabih konularla ilgili kalbi ve zihni ne yapmak? Kapalı tutmak bunlarla ilgili. Marifet ehline teslim olmak, bir kişi için kapalı görünen konular aynı zamanda başkaları için de kapalı ve bilinmez olduğunu zannetmemek. Yani evet, müteşabih konularla ilgili bilgi bana kapalı olabilir ancak bunları bilebilecek birilerinin olduğunu düşünmek nedir? Marifet ehline teslim olmaktır. İtirafı arz, Allah'ın zati ve sıfatları hakkında bildirilenleri aynen kabul etmek, herhangi bir yoruma ihtiyaç duymaksızın onlara olduğu gibi inanmak diyor.
Bu nedir? Müteşabihle ilgili değildir. Buna tasdik diyorduk. Tasdik olması gerekiyordu. İtirafı arz ise aczi itiraf olarak da geçiyor. Müteşabih kavramların bilinemeyeceğini itiraf etmek olması gerekiyordu. Yani yanlış olarak verilmiş. Evet. Yukarıda görüşleri belirtilen mezhep aşağıdakilerden hangisidir? Kişinin iman edip etmediği imanın ne olduğu ile ilgilidir ve İslam alimleri bu konuda ihtilaf etmişlerdir. İman, inanılması gereken inanç esaslarına kalbin tasdik ve onayı olmaksızın dil ile ikrar etmektir diyor. Ve hangisi bu mezheplerdendir? Yani imanın dil ile ikrar olduğunu söyleyen mezhebi istiyor. A. Mürciye Keremiye, B. Cehmiye ve Şia, C. Mutezile, D. Harici ve Selef, E. Cehmiye. Sondan başlayacak olursak Cehmiye ne diyor? İman bilmektir diyor. Yani sadece bilmek iman için yeterlidir. Hariciler ve Selef imanın hem tasdik hem ikrar hem de amellerle yapılması gerektiğini söylüyor. Yani üçünü de olması gerekiyor. Üç olmazsa kişi imanlı olarak kabul edilmez. Mutezile de yine bu grup içerisindedir. Yani ne diyor? İman, tasdik, ikrar ve amellerden oluşur diyor. Cehmiye bilmektir. Şia ise yine nereye giriyor? Üçünün bir arada olduğu, hem tasdik hem dil hem de bilmek olduğunu söylüyor. Bu durumda Mürciye ve Keremiye kalıyor. Bunlar ne diyor? Dil ile ikrar etsek imanlı sayılmış oluruz. Kalp ile onaylamaya gerek yok diyorlar. Bu durumda şöyle sayabiliriz. İmanın kalp ile onayı, dil ile ikrarı ve amellerle olduğunu söyleyenler Hariciler, Mutezile, Selef, Şia ve Zeydiye olması gerekiyordu. Bu durumda cevabımız burada ne olacaktır? A seçeneği olacaktır diyoruz. Yukarıda özellikleri verilen ispatı vacip aşağıdakilerden hangisidir? Evrende bir düzen vardır. Bütün varlıklar bir düzen ve ölçü içinde hareket ederler. Varlıkların hepsi belli bir gayeye yönelik yaratılmıştır. İnayet, hikmet ve itkan delili de denir diyor. Seçeneklerimiz A. Hudüs delili, B. İmkan delili, C. Gaye ve nizam delili, D. Kemal delili, E. İnayet delili. Belli bir düzen ve gaye diyor. İnayet, hikmet ve itkan delili olarak da geçiyor. Baktığımız zaman cevabımız ne olacak burada? Gaye ve nizam diyecek. Çünkü evrende bir düzen vardır ve herkes, her varlık, bütün varlıklar bu düzen ve ölçü içerisinde yaratılmıştır.
Hudüs delili dediğimiz hudüs, hadis, burada her şeyin, hadisin çoğulu, evrende var olan her şeyin sonradan yaratıldığını, bu durumda da bir yaratıcısı olduğunu söyleyen delildir. Bu durumda her şeyin bir yaratıcısı olması gerektiğinin akli bir zorunluluk olduğunu söyleyen delil hudüs delili. İmkan delili ise burada varlık ya zorunlu vaciptir ya da zorunsuz mümkün varlıktır. Varlığı zorunlu olan sadece Allah olduğunu söylüyor ve var olmak için de bir sebebe ihtiyaç yoktur. Yani Allah'ın var olması için bir sebebe ihtiyacı yoktur diyor İmkan delili. İmkan delilini en çok Farabi ve İbn Sina şekillendirmiştir. Etkin bir şekilde savunmuştur diyebiliriz. Kemal delili ise, kemal delili insanın noksan bir varlık olmasına rağmen sonsuzluk fikrini taşıması ve kelam sıfatlarına sahip sonsuz bir varlığın olduğunu düşünmesi. İşte bu sonsuz kelam sıfatlarına sahip olan varlık da Allah'tır diyor. İnayet delili ise inayetine teolojik delilin altında inayet ihtira olarak geçiyor. Yeryüzündeki bütün varlıklar insanın varlığına uygun bir şekilde yaratılmıştır ve bu yaratılışta tesadüfi değildir. Allah'ın insanlara bir inayeti şeklinde olmuştur diyor. En çok savunan da İbn Rüşd'tür. Burada cevabımız C seçeneği olacaktır. Yukarıdakilerden hangileri Kur'an'da ismi geçen fakat peygamber mi yoksa veli mi oldukları tartışılan isimler arasında yer alır diyor. Bunu ne diye kodluyorduk? Kodlaması, evet, biraz güzel yazamadım ama zül olarak kodluyoruz. Zül'e göre bu durumda hangi seçeneğimiz doğru? Birinci öncül Üzeyir, Ü'den Üzeyir'i alıyor muyuz? Evet, alıyoruz. L, Lokman, Lokman'ı da alıyoruz. Bir tek Z kaldı. Bu Z'mizde ne olacaktır? Zülkarneyn olması gerekiyor. Bu durumda cevabımız D seçeneği olacaktır. Yukarıda özellikleri verilen ilahi kitap aşağıdakilerden hangisidir? Kanun, talim, şeriat anlamına gelir. Ahdi Atik ve Ahdi Kadim de denilmektedir. İbranice, Yunanca ve Samirice olmak üzere 3 nüshası vardır diyor. Ahdi Atik ve Ahdi Kadim, kanun, şeriat anlamına gelir diyor. Tevrat dememiz gerekiyordu. Tevrat bu anlamlara geliyor. Zebur Davut'a nispet edilen kitaptır. Zebur'un içerisinde mezmurlar eski ahit içerisinde geçiyor ve Davut'a nispet edilen en küçük eserdir. Haliyle iki seçeneğimiz de buradan gitmiş oluyor. Kur'an-ı Kerim, Hz. Muhammed ve İncil neydi? İsa'ya müjde demek ve yeni ahit olarak da geçmektedir. Bu durumda kanun ve şeriat anlamına gelen Tevrat olacaktır dememiz gerekiyordu.
Buna göre suhuf verdiği peygamber ve sayfa sayısı ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Allahu Teala bazı peygamberlere sahifeler vermişken bazılarına kitap göndermiştir diyor. Sahifeleri doğru bilmemiz isteniyor. Baktığımız zaman A seçeneği Hazreti Adem'e 30, Hazreti Şit'e 50, Hazreti İdris'e 30, İbrahim'e 10, Adem'e 10 şeklinde. Hangisi bu durumda yanlış olacaktır? Birinde Hazreti Adem'e 30, diğerinde 10 sahife diyor. Doğru olan 10 sahife verilmiş olmasıdır. Bu durumda A seçeneği yanlış olacaktır. Adem'e 10, Şit'e 50, İdris'e 30 ve İbrahim'e 10 şeklinde verilmiştir. Bu durumda cevabımız A seçeneği. Yukarıda görevleri verilen meleklerle ilgili hangileri doğrudur diyor. Birinci öncülümüz müdebbiret, Allah'ın düzeni işlemesi ve Allah'ın koyduğu ilahi kanunların işlemesinde görevli melektir. Doğru olarak verilmiş. Rıdvan, cennetin kapısında durup müminleri karşılayan melektir. Doğru. Malik, cehennemin kapısında günahkarları karşılayan melektir. Doğru olarak verilmiş. Dördüncü öncülümüz Mukarrebun ve İlliyün, Allah'ı tesbih etmek ve anmakla görevli melektir diyor. Bu durumda tüm öncüllerimiz doğru olarak verilmiştir. E seçeneği dememiz gerekiyordu. Aşağıda verilen sıfat anlam eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Her peygamberde insan olmanın da gösterdiği bir takım sıfatların bulunması gerekli ve zorunludur. Bunlara vacip sıfatlar denir diyor. Bakalım. A. Sıdk doğru olmak demektir. Doğru olarak verilmiş. B. Emanet güvenilir olmak demektir. Doğru olarak verilmiş. C. İsmet peygamberin akıllı ve uyanık olması demektir diyor. Yanlış olarak verilmiş. Bu fetanet olması lazım. Akıllı ve zeki olmak bu anlamda yanlış cevabımız ismet diyoruz. D seçeneği tebliğ peygamberin Allah'tan aldıkları buyrukları ve yasakları müminlere eksiksiz olarak iletmesi demek doğru. Fetanet ise peygamberlerin uyanık olmalarıdır diyor. Yani akıllı ve zeki olmaları gerektiğini söylüyor. Bu durumda yanlış olan cevap C seçeneği olması gerekiyordu. Maturidi'ye göre insanın irade ve kudreti ile bir fiile yönelmesi, Allah'ın bu esnada insanın yöneldiği fiili yaratması, böylece insana fiili tercih noktasında özgür irade vermesi şeklinde ifade edilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. İstitaat, B. Kesb, C. Teklif-i mâlâ yutak, D. Salah aslah, E. Tevfik.
Baktığımız zaman bu ne olması gerekiyor? Kesp kavramıyla açıklıyoruz bu kavramı. Yani insanda öncesinde bir güç yok. Bu fiile yöneldiği esnada ortaya çıkan güce kesp diyoruz. İstitaat güç yetirmek anlamındadır. Teklifi mala yutak Allah'ın insana kaldıramayacağı yükü yükleyip yüklememesiyle alakalı bir durum. Salah aslah ise insan için Allah'ın en iyi yaratması zorunlu mu değil mi tartışması. Tevfik ise bu insanın iman ve itaatı tercih etmesi noktasında Allah'ın o yönde bir yardımı bulunmasıyla ilgilidir. Yani insana yardımda bulunması anlamındadır. Bu durumda cevabımız B seçeneği olacaktır. Yukarıda özellikleri verilen inanç grubu aşağıdakilerden hangisidir? Dine ait bilginin kaynağı şeriat ve akıldır. Evet, bakalım. Şeriat ve akıl diyor. Evet, taklidin iptal edilmesini ve dini bilgilerin delillere dayandırılması gerektiğini belirtmişlerdir. Allah'ın varlığını ispat metodu olarak gaye ve nizam delilini kullanmıştır. Gaye ve nizam delilini kullanıyor. Allah'ı bilmek için haberciye ihtiyaç yoktur. Elçi olmasa da Allah'ın varlığı ve birliğini akıl ile bilebiliriz diyor. A. Maturidi, B. Eş'ari, C. Mutezile, D. Hariciye, E. Mürciye. Şimdi ehli sünnete yöneliyoruz. Gaye ve nizam delili diyor. Akıl ve şeriatla bilmek, haberciye ihtiyaç yok. Akılla Allah'a ulaşılabilir. Allah'a ulaşılabilir, akılla ulaşılabilir dediği için bu durumda Eş'ari eliyorum. Çünkü sadece akılla Allah'ı bulanamayacağını, iyi kötüyü ayırt etmek için vahye ihtiyaç olduğunu savunur Eş'ari. Ancak akıl ve şeriat diyor. Her ikisini de bilginin kaynağı olarak Maturidi görür. Şeriatla bilebiliriz diyen Eş'aridir. Mutezile ise akılla bilebiliriz der. Ancak burada şeriat ve aklı almaz. Sadece akılla bilebiliriz, vahye gerek yoktur diyor. Bu noktada Maturidilik dememiz gerekiyordu. Kelam videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuz dinler tarihi olacak. Beğenmeyi, abone olmayı ve tabii ki bildirimleri açmayı unutmayın. Ve takipte kalın. İyi çalışmalar, hoşça kalın.